Arkadaşlar selamlar. Bu videoda B D O temalı bir podcast ya da vodcast olacak. Ya da değil, aynı şeyler gibi. Gördüğünüz gibi vahşi ile başlayan serüvene şey ile devam ediyorum. Ben bu oyuna Shai'yi öğrenmek için, Shai'yi merak ettiğim için başlamıştım. Aynı şekilde League of Legends'a da mesela Teemo için başladım diyebilirim. Açıkçası ben bu oyuna bundan bir sene önce başladığımda ilk Lan karakterini açtım. Oynadım bir süre falan. Bundan önceki bir videoda anlatmıştım bunu biraz. Oynadım bir süre falan, sorun yaşadım. Sonra görevleriyle, uyanışıyla ilgili falan sıfırladım. Drakania açtım. Çok sevdim. Uçuyorsun, kaçıyorsun falan böyle bir sürü canlı yayınlar yapıyordum yine o dönemde de zaten. YouTube'a çok içerik atmazdım o dönemlerde. Drakania'da da oynarken bir ekiple tanıştım. O ekipte benim Valkyrie açmamı, daha hızlı geliştireceğimi söyledi falan. Valkyrie açtım, oyundan sıkıldım. Karakterin benim gözümde oyuna yeni başlamış biri olarak o dönemde hiçbir artısı yok. Tek yaptığım şey onların bana söylediği tek tuşa ataması ve pıt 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 seke seke mob kesmek. Sadece mob kesmek. Ben oyunun tadını çıkartmak istediğim için, eğlenmek istediğim için beni tatmin etmedi. Neyse. Ondan sonra onu bozdum. O dönemlerde oyunu bıraktım bu arada. Gel zaman biraz daha gitti. Zaman geçti. Yine yayınlara devam ediyorum. B D O'ya tekrar girdim. Bu sefer yeni karakter Migu ve Vusa gelmişti. Migu ile başladım. Bayağı sevdim. Migu'yu oynadım falan. Kombolarına alıştım. Yıldız mezarına falan gidebiliyorum böyle. Oyun oynayanlar bilir B D O'yu. Sonralarda yine bir ekiple falan tanıştık ettik. Bu ekipte de çoğu kişi vahşi oynuyor. Vahşi'de benim arkadaşım da vahşi oynuyordu falan. Baktım bayağı rahatlar. Efektlerini falan da hoşuma gitti. Dedim ben bu karakteri Fugar'la bağlayayım. Vahşi'ye geçeyim. Yok, Vahşi'den önceydi. Pardon. Vahşi'den önceydi. Ben dedim Subçar'ını seviyorum. Normalde benim birçoğu oyundaki nickim canlı destek falandır. Yani şu anda da nickim mesela Shai Kalp ben. Ben dedim Migu'yu şey'e geçireceğim. Ben dedim bu oyunu Shai'yi oynamak için açmıştım. Çoğu kişi bana açma açma dedi Shai'yi falan. Ben onların lafına inandım, dinledim. Açtım karakterlerin çoğundan vazgeçtim. En son dedim ben kendi yolumu izleyeceğim, Shai'yi açacağım. Açtım Shai'yi, kastım. Slotta o zaman toplu oynuyoruz falan. Ya ben adamlara can basıyorum, buff veriyorum vesaire falan. Bu sürede kestikleri moblardan bana item düşmüyordu. Benim gelişimimi çok yavaşlattı falan. Kızdım, vahşiye geliyorum ben de dedim. Geçtim vahşi oynadım falan bir süre. Sonra yine oyunu bıraktım. Sonra yine başladım. Başlayınca bu sefer işte bu videolardan da görürsünüz. Bundan önceki videolardan. Shai'den vahşiye, Shai'yi sezon çarı olmuştu o zaman Fugar'la bağladığım için. Shai'yi komple sildim. Sezon çarı boşaldı sezon. Migu sezondan çıktı. Sezon çarı olarak vahşi açtım. Vahşiyi kastım ettim. Vahşiyle takıldım biraz. Sonra biz yine oyunu bıraktık. Burada da Cem geldi yanımıza büyük ihtimalle. Oyundaki arkadaşlar da onu söylüyor. Kimse ismini cismini görmüyor. Yanımıza atlıyor. Müzikler çalıyor. İzmir Marşı falan çalıyor. Bakın.
Sonrasında işte bu döneme geldik. Tekrar başladım. Başlarken de sezona yine bir salaklık, vahşiyle başladım. Neyse farmımızı yaptık ettik falan. Ya dedim ben şey oynamak istiyorum, hani geçeceğim şeye zaten. Bu çarda kastığım güç müç her şey dedim yalan olacak, boşa gidecek. Ana çarım Migu sayılır. Görev serilerimin yüzde yetmişini onda yaptım. Atroksiyona kadar Migu'da yaptım. Neyse bu şeyde de Kamasilva'yı falan yaptım. O vahşi shai'ye çevirdim. Ekranlarda gördüğünüz shai'yi o yani çevirdiğimden kasıt Fugar'la bağladım. İki tane vahşim, bir Walker'ım, bir Migum oldu. Shai'm oldu bir tane de <laughs> Nırtafı gibi. Ama ben shai'yi oynamak, shai'de gelişmek istediğim için bu oyundan da eğlenirken shai ile vakit geçirmekten eğlendiğim için daha çok shai ile devam ediyorum. Bu video yalnız oldu. Normal hayatta olduğumuz kadar. Videolarda eşlik etmek isteyen olursa ulaşabilir arkadaşlar. Podcast, podcastlerde konuları belirleyip konuşmalar yapıyoruz. Bunlarda da eşlik etmek isteyen olursa seve seve kapım açıktır. Şey çok keyifli benim için. İşte bufflarınızı veriyorsunuz. Minimum birçok slota partiyle giden insanların yanına nazaran siz tek gidebiliyorsunuz. Ya benim öyle bir ihtiyacım yok, öyle bir isteğim yok. Ben oyunda bir level mobları da kessem keyif alıyorum. Ha nedir? Biraz daha geç olsun istiyorum moblar ki keyif alayım. Hala öğrenme aşamasındayım elbette. Bu videoda da daha çok neden shai diyen arkadaşlar oldu bana Discord'da. Neden shai? Abi shai tatlı, oynaması zevkli, çok karışık değil. Çok uzakçı da değil, çok yakıncı da değil. Yani hamleleri, hızlı hamleler yapabiliyorsun, kendini kurtarabiliyorsun, eşini dostunu kurtarabiliyorsun. Bir kere bir destek karakteri benim gözümde. Her ne kadar B D O'da destek karakteri yok denilse de shai B D O'daki destek karakteridir. Yani ya çok bir işe yaramıyor gibi diyenler de oldu zamanında. Bana sırf o yüzden şeyi açtırmamışlardı bu oyuna ilk başladığımda. Yani çok şey değil, çok tutulmuyor falan. Zaten çok nerf yedi. Evet çok nerf yemiş, ben de araştırdım. Ama bu nerflerin sebebi olarak da şeyi söylüyorlar oyuncular. Birçok şeyi işte üç beş kişinin döndüğü yerlere tek başına döndüğünün videosunu attığından dolayı böyle bir farkındalık yarattıklarından dolayı şey nerf atıldı diyorlar. Bilemiyorum açıkçası.
Gerekli görüldüyse atılır. Bu oyunun sahibi biz değiliz, yapımcısı biz değiliz sonuç olarak. Yani burada bir kural var. Bunlara evet bizler fikir sunabiliyoruz. Tabii uygulamak yönetime kalıyor. Hani siz hangi karakterleri oynuyorsunuz? Sizce şeye ihtiyacınız oluyor mu? Yani ben bu oyunu iki üç sene üstünde bir süredir oynayan insanlarla konuştuğumda bize şey lazım diyor. Ama böyle üç beş ay, bir yıl, bir buçuk yıllık oyuncularla görüştüğümde çok yavaş kalıyor diyor onlar. Şimdi tecrübeyle sabit. Yani sizin de fikirlerinizi yorumla belirtmeyi unutmayın. Bu arada tam şimdi aşağı inip bir like atabilirsiniz hocam. Teşekkür ederim. Ee, podcastler olabildiğince, podcastleri olabildiğince solo yapmamaya çalışacağım. Fikir alışverişi de yapabilmek zevkli oluyor. Bunu o yüzden kısa tutuyorum. Ee, beş on dakikalık falan bırakacağım. Eğer içeride grind'ını atanlar falan varsa muhabbeti dinleyebilmek adına arkada açık bırakabilsinler diye bir video olacak. Çok ümitli değilim bu videodan ama ben memnunum. Ancak ben shai oynama planı olan arkadaşlar bu videoyu izlerlerse eğer, arkadaşlar sup seviyorsanız bu oyunun çok karışık karakterleri var. O karakterlerden değil de daha sade, daha alışması kolay karakterler istiyorsanız bence şey oynayabilirsiniz. Shai'nin bir buff rotasyonu var. Bunun videolarını YouTube'da da bulabilirsiniz. Ee, birinci skill zaten ekranda görüyorsunuz. Başrolde bizde sanırım adı. Birinci skill'e onu koyuyorsunuz. bir F, S F, S sağ tık yapıyorsunuz. Bütün bufflarınız geliyor. Q ve Shift Q yaparsanız eğer debuff atıyorsunuz. Bunları atmadan space atarsanız zaten Flor'un yaprağından otuz otuz A P alıyorsunuz. A ya da D sol tıkla çıkarsanız direkt alt silahınıza geçiş yapıyorsunuz. Ee, bunun haricinde neler var? Yani E, Shift E bunlar can basıyor. Bu tarz şeylerle yani ş-, şey lezzetli, şey tatlı geliyor arkadaşlar. Yani keyif alarak oynayacağınızı düşünüyorum. Eğer böyle bir klastan memnunsanız, seviyorsanız. Ben gün içinde de yine şey ile sağda solda karşınıza çıkabilirim zaten. Sezonu şey ile tamamlama planım var bakalım. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize dikkat edin. Kanalda bulunan farklı oyunlarla ilgili podcastleri de izlemeyi ihmal etmeyin. Farklı minimum oyunların podcastlerini, videolarını, podcastlerini alıyorum. Sırf bunlar arka planda da dinleyebilin diye veyahut da bazı soruları tartışıyoruz, bazı fikirleri tartışıyoruz. Bunlarla ilgili videolar var, olmaya da devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, kendinize dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.